Selam, videoya hoş geldin. Bugün seninle benim tanıtımımı çekeceğiz. Tabii ki de küçük kız kardeşimi de unutmamak gerek. Priya. İşte o da geldi. Selam. Hadi o zaman başlayalım. Benim böyle mavi bir tacım var. Çok güzel böyle bir üstüm var. Bu şekilde. Böyle tavus kuşu kanadı desenli eteğim var. Ve böyle su yeşili ayakkabılarım var, fiyonklu. Bence çok güzel. Benim böyle pembe bir tacım var. Böyle bir üstüm var. Böyle bir eteğim var. Ve mor da ayakkabılarım var. Biz de böyleyiz.